Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şöyle e, ben ineklerime baktım. Otunu verdim, samanını verdim. Suyunu da verdim danama. Şimdi sıra bize geldi ama yine de bağırıyorlar. Sularını dışarıda gazanı açacağım. Ee, şimdi arkadaşlar ben akşamdan hamur yoğurdum. Bakın tohumları da burada. Tohumu tek tük var içinde. Akşamdan hamur yoğurdum arkadaşlar. Ee, bir arkadaşımın ta şeyinde görmüştüm, videosunda görmüştüm. Soğanlı yapıyor. Ee, şöyle küçük küçük katlıyor. Soğanlı yapıyor. Ben de zaten soğanı seviyorum. Akşamdan yoğurdum. Soğanımı kavurdum. Salçalı kavuruyor. Benim gibi değil. Ben e, yapıyorum ama çiğ börek yapıyorum. Çiğ koyuyordum soğanlı mesela. E, bunda salça var. E, baharatlandırdım. E, güzel görünüyor. Arkadaş yapan arkadaş da güzel görünüyordu. Benim yaptığım malzeme de güzel görünüyor. Bir denemek istedim arkadaşlar. Şimdi ineklerime bakınca yukarı çıkacağım. Hani evime gideceğim. Ee, kahvaltımızı hazırlayacağım arkadaşlar. Pişireceğim. Bakalım nasıl olacak sizlerle beraber. Şöyle tohumunu da göstereyim sizlere. Çok da tohumu yok. Şurada birkaç tane bir şey. Çalıngın gibi. Şöyle canlar. Yavaş yavaş domurçağa girmesi lazım ama daha girmemişler. Şöyle canlar.
Şöyle benim hamurum mayaladı. Bugün bir değişiklik olsun dedim. Bir arkadaşın tarifini yapayım dedim arkadaşlar. Şöyle o da yağlı yapmıştı. Aynı bizim pişi hamuru gibi. Şöyle sabah kahvaltısına şöyle koyalım şu şekil. Çok da güzel kabarmış. Şöyle bakın. Hiç havasını aldırıvereyim. Dedim sabah yapınca e, hemen kabarmaz. Akşamdan hazır ettim böyle. Tavam ısına dursun. Böyle yağ ile açacağım bunu. Ve e, yağ koymayacağım tavaya da. Bu yağ ile açtığım için kızarır. Normalde ben yağda çiğ börek yapıyorum. O da çok güzel oluyor. Şöyle içinden dışına doğru. Birazcık da yeşil biber doğradım ben içine. Mesela yeni tuttuğum için. Şöyle. Sizlerle bazen bahçe vlogu çekiyorum. Tarlada çalıştığımızı gösteriyorum. E, işimiz varsa hem yapıyoruz hem çekiyoruz arkadaşlar. Bazen de böyle kahvaltıya bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Yağmur hiç yapışmayacak.
Şöyle kısık ateşte. Tam benim iç malzemem de yeterli gelecek. İç malzememi ölçmedim. Ama göz kararı yine de yetecek. Bakayım şöyle. Bakın şöyle aldım. Şöyle çevirdim. Biraz kısacağım. Yavaş yavaş pişsin. Şurası azıcık daha bir şey dursun. Şunu bakayım. Bir tanesini acılı yapacağım ben kendime. Şöyle cin biber doğradım, acı biber. Kendim öyle seviyorum. Bunu ayrı. Buna biberlik yapalım ki bu benim olsun.
Şimdi şöyle canlar, şu şekil sizlerle beraber pişiriyorum. Bakayım şöyle çevireyim. Azıcık daha kızarsın. Şöyle bu kızara dursun. Şimdi şöyle arkadaşlar son böreklerimi attım. Hatta biraz fazla kızaran oldu. Yağsız olduğu için. Kendi içinin yağı sattı birazcık. Şu da benim acı olan. Şunu karıştırmak istemiyorum. Bu burada durabilir. Şöyle. Şunu da keseyim. Şöyle bakın. İçi de güzel görünüyor arkadaşlar. Gayet de güzel pişmiş. Şöyle canlar. Bu benim acı biberli. Dediğim gibi onu karıştırmak istemiyorum. Ee, şöyle. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur arkadaşlar.